Merhaba sevgili arkadaşlar. 19 Ocak Perşembe İzmir yarış yorumlarıyla sizlerle birlikteyim. İzmir'de 7 koşulu yarış heyecanı olacak. Ben gene kısaca kendi tuttuğum ve takibimdeki safkanları sizlerle paylaşacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz ve takibinizdeki safkanları ekleyerek altılı kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Birinci koşu ile birlikte başlayacak olan yedili plasenin ilk ayağında şartlı 1'de 3 yaşlı safkan İngilizlerin 1400 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda yedili plase oynamayı düşünen arkadaşlarım için Muhammed Mir Bilgin'le piste çıkacak olan 3 numaralı Everything Alright isimli safkan önereceğim arkadaşlar. Günün ikinci koşusu altılı ganyanın başlangıç ayağına geldiğimizde ise handikap 15'te 4 yaşlı safkan Arapların 1400 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Mustafa Çiçek'le piste çıkacak olan 1 numaralı Anka Ateşi isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Mahmut Bağ ile piste çıkacak olan 2 numaralı Gideros isimli safkan olacak. Bu koşunun sürprizini ise Özcan Yıldırım'la piste çıkacak olan 4 numaralı Buca Arslan'ı ve Müslüm Baydan'la piste çıkacak olan 7 numaralı Altın Şimşek isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Günün üçüncü koşusu altılı ganyanın ikinci ayağına geldiğimizde ise handikap 16'da 4 ve yukarı İngilizlerin 1600 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Mehmet Kaya ile piste çıkacak olan 1 numaralı Queen Akarca isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Özcan Yıldırım'la piste çıkacak olan 3 numaralı Menas isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Atakan Cem Dağdeviren'le piste çıkacak olan 5 numaralı Antrio isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün dördüncü koşusu altılı ganyanın 3. ayağına geldiğimizde ise şartlı 1'de 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Özcan Yıldırım'la piste çıkacak olan 2 numaralı Toygarım isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Mehmet Kaya ile piste çıkacak olan 3 numaralı After All isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Nevzat Avcı ile piste çıkacak olan 6 numaralı Mystical Baby isimli safkan gerçekleştirebilir.
Günün 5. koşusu altılı ganyanın 4. ayağına geldiğimizde ise kısa vade 6'da 4 ve yukarı Arapların 1200 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Mustafa Çiçek'le piste çıkacak olan 3 numaralı Canım Çıtır isimli safkanı vereceğim. Bu koşuda bu safkana tek ve sert rakip olaraksa Özcan Yıldırım'la piste çıkacak olan 7 numaralı Roman Olur isimli safkan vereceğim arkadaşlar. Günün 6. koşusu altılı ganyanın 5. ayağına geldiğimizde ise handikap 14'te 3 yaşlı İngilizlerin 1600 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda siz yarış sever arkadaşlarıma Özcan Yıldırım'la piste çıkacak olan 1 numaralı Secret Ada isimli safkanı günün banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün 7. koşusu ve altılı ganyanın son ayağına geldiğimizde ise şartlı 4'te 4 ve yukarı İngilizlerin 1600 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Kadir Tokaçoğlu'yla piste çıkacak olan 6 numaralı Like the Stars isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Mehmet Kaya ile piste çıkacak olan 7 numaralı No Regret isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Mustafa Çiçek'le piste çıkacak olan 2 numaralı Obrada isimli safkan gerçekleştirebilir. Benim İzmir tahminlerim bu şekilde arkadaşlar. Videonun sonunda beğeni atmayı ve kanala destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şans hep sizinle olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.